Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved oynuyoruz. Ark Survival Evolved'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, geçen bölüm şu anda yükleyemedim geçen bölümü. Hazır bu görevi yapabiliyorken yapalım. Tamam, olur olur. Ve yine seviye atladık. Bu bölümde yeteri kadar seviye atlayıp şey yapmayı planlıyorum işte. Yeteri kadar seviye atlayıp artık bir binebileceğimiz bir dinozor evcilleştirmeyi düşünüyorum. Tamam, neler açıldı? Tamam, ilk el küçük piyoma görevine başlayabiliriz. 4 tane temel yap diyor. Tamam, yapalım. Biraz odun kasalım, biraz saman kasalım. Biraz da lif kasalım, yeterli olacaktır. Şimdi ne kadar fazla, ne kadar iyi kasılabilirsekse bizim için o kadar iyi olur. Şunu da şuraya alalım. Birazcık böyle kasılalım. Baltamız kırıldı veya neredeyse kırılacak bunlar. Evet arkadaşlar, kasılırken de sohbet etmek istiyorum. Hatırlarsanız benim bir sitem vardı. Bir tane site kurmuştum. O sitede biraz daha fazla geliştirmeler yapacağım. O siteyi daha iyi bir yer haline getireceğim. En azından şimdilik sitede logo falan tasarlamayı düşünüyorum. Yani çünkü ben logo tasarımcılığını iyi yapıyorum. Sadece Microsoft'un kendi Paint üzerinden bile çok mükemmel logolar çizebiliyorum. Hele başka daha iyi programlar elimin altında var şu anda. Çok daha iyi logolar çizebileceğim. Misalım benim kendi kanalımın logosunu da kendim tasarladım. Çok mükemmel Microsoft Paint'ten yaptım üstelik.
İşte bu özellik bundan önceki logoları söylemiyorum. Şu anki logoyu söylüyorum. Şu anki logo Microsoft Paint'ten yapılmıştır. Şu evi de hafiften bir yıksak. Evet, bundan önceki seri tam tamamlanmamıştı. Bunun sebebi benim bu save datalarını doğru düzgün yapamamam. Bu save data sohbetini doğru düzgün yapsaydım işler yoluna girecekti. Ama olmadı. Bazı aksaklıklar oldu. O oldu, bu oldu, şu oldu, sıkıntı oldu yani. O aksaklıklar bitsin, çok daha iyi olacak. Bu arada ben bu videoları 2-3 gündür internet kesildi. O yüzden yükleyemiyorum. Bu videoyu ben internet gelene kadar stoklu bir şekilde stoklayacağım. Yeteri kadar olduğunda ise en azından şey yaparım belki. Yeteri kadar olduğunda videoları biraz emekliye çıkarım. Küçük emekliye. O emeklilikten sonramsa büyük ihtimal şey yaparım. O emeklilik sırasında da bolca video üretirim. Her gün sizi hiçbir şekilde videosuz bırakmam. Ben günde 2 video çekmeyi ancak günde bir video atmayı daha iyi buluyorum. Bir şey olursa hazırda stokta bulunsun. Tamam, gerekli her şey yanımızda.
Tamam. Bu görev de tamamlandı. Dirence verelim. Ve o köyün açılmasına az kalmış. Tamam. Biz topladığımız meyveleri yiyelim. Oyunun sesiyle şimdi benim sesim uyumlu olabilmesi için elimden geleni yapıyorum. Bu da beni çok zorluyor. Bir like'ınızı alırım. Like atın, abone olun. Şimdiki zamana da bir abone olun şeyi çıkarıyorum. Videosu. İşte like atın, abone olun. Ne kadar fazla abone olursanız, ne kadar fazla like atarsanız bizim işimize o kadar fazla gelir. Daha kaliteli videolar atarız. Daha fazla video atarız. Bu hem gittikçe kanalımız daha da büyür böyle olursa, hem de 1000 aboneden sonra YouTube'dan para gelmeye başlıyor. O paralarla daha iyi ekipmanlar alıp bu kanalı daha da geliştireceğim. Şimdi aldığım bütün ekipmanlar kendi cebimden alınma. Artık sapanı ürettik. Bu tirkeyi evcilleştirme vakti geldi. Tabi vurkaç yapacağız bu tirkeye. Hızlısından bir Dodorex'e bakalım. Evcilleştirebiliyor muyuz? Hızlıca Dodorex'e geçtik. İnternet yokmuş. Tüh. Yeter mi yetmez mi bilmem. Bir 50 taş yapak veya. Ya da maksimum 40 taş kapasitesi var bunun. 40 taş toplayalım yeter. 40 demiyorum ha, 40 taş diyorum.
Tamam, pasif alalım diyor'yu. Şu dağın üzerine ateş etmeye başlayacağım. Hiçbir kaya falan filan bu Tirke'ye şey olmaz. Yetmez Tirkeler valla çok mükemmel çıkıyorlar. Bu yüzden Tirke evcilleştirmek çok zor oluyor. 10 seviye gerekir kaşif notu için. Bu da bizim için sıkıntı. Bu yeri unutmayalım. Burada ottan falandan filandan geçeceğiz bolca. Tirke biraz uzakta be ya. Aa, daha spot görevi gelmiş. Şu daha iyi ayakkabı verdi, onu da giyinelim. Yok oğlum, atamıyoruz biz ona. Gidelim bu gerizekalının yanına. Bir hızlısından bir su içelim. Tamam. Oğlum bir attığımızda tutsun be ya. Oğlum kaç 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 kaç. Az God of War, az God of War oynamadık lan. Biliyoruz böyle şeyleri.
Oğlum kaçsan kaç bir koydu. Yarısı gitti lan canımızın. Yeterince kaçtıktan sonra bir tane, iki tane kaç yine. Oğlum geliyor lan. Kaç kaç kaç. Vallahi tek atar. Kaç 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 kaç. Şeytan gibi amına koyayım. Kaç oğlum kaç, daha kaç. Belki yeterli hızla daha çıkabilirsekse. Hızlısından bir yemek yemek lazım. At şöyle. Aa kaçıyor kaçıyor kaç. Aa şür bayılttık. Aşırı hızlı evcilleşiyor lan bu. Tabi hayvanı çok fazla üzerinize çekerseniz böyle olur. <coughs> Tamam. Ve ilk hayvanımız evcilleşti.
Evcilleştir Dodo görevini tamamlayalım. Tümle dur diyelim, tümle pasif diyelim. Tamam. İsim verelim. İsmi Dodo olsun yine. Başka görev yok. Tamam. Şimdi biraz lif mif toplayalım. Tümüne dur diyelim, tümüne nötr diyelim. Biraz odun, biraz lif toplayıp hızlıca yay yapalım. Videoda yavaştan 20 dakikaya geliyor. Yeter, 15-20 dakika yeter. Şayet montajı çok uzun sürüyor yoksa. Tamam, montajı çok uzun sürmesin diye 15-20 dakika bizim için yeterlidir. Hem bir de seyircinin zevkini bozuyor. Bir dakika. Evet. Şöyle mükemmel. Şöyle yay da üretebiliyoruz. Sapanı da onaralım biraz daha. <clears throat> Tamam. Aslında yeter bu kadar ya, biliyor musunuz? Şimdi bu kadar olsun. Bay bay.